AkademiX TV'den hepinize mutlu günler sevgili izleyenler. İşim GirİŞİM programından ilk bölümünden hepinizi saygıyla selamlıyorum. İşim Girişim'de neler yapacağız? Girişimciliğe dair neler konuşacağız? Hepsini bu programda görebileceksiniz ve konuğumuz olacak tabii ki. Konuğumuz Süleyman Demirel Üniversitesi Girişimcilik Merkezi Başkanı Doçent Doktor Pınar Göktaş. Hocam merhabalar.
Merhabalar Mert'ciğim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim çok çok Mert. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Hocam çok teşekkür ederim. Hem Girişimcilik Merkezi ile böyle bir projeye başlamak bizim için de çok güzel oldu. Kanalımız zaten yeni. Kabul ettiğiniz ve bu yolda beraber yürüdüğümüz için öncelikle çok teşekkür ederim.
Kesinlikle teşekkür de ben de sana yapmak isterim. Öncelikle AkademiX TV'nin yayına başladığını öğrendiğimde hemen zaten takip etmeye başladım. İçeriklerine baktığımda o kadar böyle keyifli videolar vardı. İçerikler çok çok güzeldi. Hem eğlenceli videolar var. Artı bir de mesela bilgilendirici videolarınız da var.
Hı hı.
Çok güzel içerikler paylaşmışsınız. Zaten hani işin içerisinde sen varsın. Senin enerjin muhteşem.
Teşekkür ederim hocam.
Sonrasında sizden böyle bir teklif gelince İşte hocam girişimcilikle ilgili böyle bir program yapsak nasıl olur dediğinizde ben zaten inanılmaz heyecanlandım ya. Aa dedim, tam da istediğimiz şey buydu zaten bizim. Şahane olur. Çünkü gençlerimize ulaşmak istiyoruz biz bu kapsamda. Arkasından da tabii ekibimle paylaştım. Ekibime paylaştığımda ekibimde tabii ki böyle bir sevinç çığlıkları <laughs> inanılmaz bir şekilde. Sonra buradayız bugün de. Bugün de burada tabii ekibimle beraber tanıştım.
Hı hı.
Çok güzel bir ekibiniz var arka planda. Güzel bir stüdyomuz var. Başta tabii TKS Daire Başkanımıza da teşekkür etmek isterim buradan. Umuyorum ki sizlerle beraber de çok güzel girişimciliğe yönelik güzel bir adım attık. Güzel de devam edeceğini umuyorum açıkçası.
İnşallah hocam, yani amacımız her zaman öğrenci odaklı bir şeyler yapmak ve sizi de tanıdığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla projeleriniz eşittir öğrenciler. O yüzden ama ondan önce ben sizi ve ekibinizi ve merkezi tanıyorum ama bir sizden başlayalım.
Kesinlikle.
Bir kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. İsmim Pınar Göktaş, Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İnsan Kaynakları Yönetimi Bölümünde doçent doktor olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda da Girişimcilik Merkez Müdürüyüm.
Hı hı.
Girişimcilik Merkezi bizim aslında bir hayalimizdi. Girişimcilik Merkezi olmanın öncesinde pek çok böyle girişimcilik faaliyetlerinde bulunuyorduk zaten ama bir üniversitemizin bir girişimcilik merkezi yoktu. Bu bizim bir hayalimizdi. Ve yaklaşık bir yıl önce, yani aslında bu hafta içerisinde biz bir yılımızı doldurduk. 17 Şubat 2020 tarihinde Girişimcilik Merkezimiz kuruldu.
Hı hı.
Kuruldu, tam Şubat ayında kuruldu. Biz inanılmaz sevindik. Tam böyle faaliyetlerimize falan başlayacağız. Heyecanlıyız. Mart ayında pandemi oldu. Şimdi böyle bir durumda karşılaşınca tabii eyvah dedik, tam böyle işte pek çok projeler yapacağız, faaliyetler yürüteceğiz falan derken sonrasında şöyle bir şey düşündük açıkçası. Hocalarımızla, tüm yönetim kurulu hocalarımız ve ekibimizle beraber. Dedik madem bu pandemi böyle bir krizimiz var, bu krizde elbette ki fırsatlar da olacaktır. Bu krizdeki fırsat nedir acaba diye bunu araştırdık öncelikle. Dedik ki webinarlara başlayalım.
Hı hı.
Üniversitemizde ilk webinarları başlattık. Çok kıymetli Uzman alanında uzman kişilerle beraber webinarlar gerçekleştirdik. Bu webinarlarda da özellikle Ercan Altuğ Hoca'yla oyunlaştırmayı konuştuk. Bunun dışında Kerem Dündar Hoca'yla girişimci beyni konuştuk. Evrim Kuran Hoca'yla kuşaklar arası kucaklaşmayı konuştuk. Psikoterapist Serhan Doğan'la aşk olsunu konuştuk gibi gibi. 2020 yılında 16 tane webinarımız oldu bizim. Bunlara da yoğun böyle katılım oldu öğrencilerimizin ve çok da olumlu geri bildirimler aldık. Şöyle oldu. Olumlu geri bildirimlerde öğrencilerimiz bize dediler ki işte hocam dediler hani bu webinarları ailelerimizle beraber izliyoruz ve inanılmaz bizim için de hem ailelerimiz için de çok böyle kıymetli olduğunu söylediler. Tabii biz onlardan da böyle olumlu geri bildirimler alınca tekrar tekrar devam ettik falan. O yüzden benim için de çok çok keyifliydi webinarları yapabilmek. Bir de şöyle de bir gerçek var açıkçası. Girişimcilik hani şey demek değil. İşte oturduğumuz yerden hiçbir network ağı oluşturmadan yapabileceğimiz bir durum değil. İlla ki böyle bir network ağımızın olması gerekiyor. Günceli takip etmek gerekiyor. İş dünyası neler yapıyor bunları bilmemiz gerekiyor. Bu noktada da pandemiden önce ben zaten sürekli şey yapıyordum. İşte İstanbul'a gidiyordum veya farklı şehirlerdeki işte kongreleri, konferansları takip ediyordum. İş dünyası neler yapıyor. Burada işte network ağı oluşturuyordum. Sonrasında da onları mesela üniversitemize davet ediyordum. Sağ olsunlar onlar da işte programlarını ayarlıyorlardı.
Hı hı.
Üniversitemizde gençlerimize buluşturuyorduk. En azından bir faydamız dokunabilmesi adına. Ama sen de pek çok işte organizasyonlar yaptın biliyorsun. Onlar da çok emek sarf ediyoruz tabii ki. Özellikle o kişilerin işte programına uymamız gerekiyor. Bunun dışında konaklaması, ağırlaması, işte öğrencilere duyurulması falan gibi pek çok şey barındırıyor. Her ne kadar işte bir kişi bile ağırlamak istesek kesinlikle çok fazla ayrıntı var ve onların programına uymak da güç oluyor.
Çok fazla ayrıntı var.
Dolayısıyla gerçi bu konuda hani şanslı olduğumuzu söyleyebilirim. Başta rektör hocamız, SKS Daire Başkanlığımız, üst yönetimimiz çok desteklediler hani bu tür organizasyonları yapmamızı. Ancak tabii pandemiyle beraber de şöyle de bir avantajı oldu. Biz bunu fark ettik. Ben mesela örnek veriyorum, Kerem Dündar Hoca'yı çok fazla buraya davet etmek istiyordum. İşte girişimci beyni konuşalım diye. Ancak programını bir türlü denk getirememiştik. Şimdi tekrar telefon açtığımda dedim ki hocam dedim madem hani Isparta'ya gelemedik, böyle bir organizasyon yapamadık. En azından dedim bir webinar yapsak, bir canlı yayın yapsak ne dersiniz? Seve seve kabul etti mesela. Bu ben inanılmaz mutlu oldum yani. Çünkü böyle bir hayalimdi işte.
Hı hı.
Onları da üniversitemde ağırlayabilmek falan, gençlerimize buluşturabilmek. Dolayısıyla böyle de bir webinarları gerçekleştirmiş olduk.
Aslında krizi biraz fırsata çevirmiş olduk bu noktada da.
Kesinlikle. Aynen öyle yani. Zaten girişimcilikte de var olan o krizleri, krizlerdeki fırsatları görüp onları değerlendirebilmek gerekiyor.
Hı hı, hı hı.
Bu konuda da böyle bir yol aldık 2020 yılında.
Hocam ben tebrik ediyorum. Neden bu kadar kısa süreli bir merkez?
Hı hı.
Ama sanırım o yıllardır istenen ve beklenen olmasıyla bir anda ivme yükseldi.
Evet.
Ben her zaman söylüyorum, Süleyman Demirel Üniversitesi, yani birçok üniversite mezunuyum ama Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencisi olmak bana göre de farklı bir ayrıcalık.
Kesinlikle.
Şunu sormak istiyorum. Eskiden hep Şey yapabiliyordu eskiden diyebiliyorum artık. <laughs> Hani herkes bir devlete atanayım, devlet de, ama artık son yıllarda belki son 10 yılda girişimci olmak, bir şeyleri başarabilmek ve başarabilmek için de aslında böyle pazarı bilip zekanı kullanıp hareket edebilmek çok önemli.
Kesin.
Şimdi dediğiniz çok doğru. Hani evde oturup böyle hadi girişimci olayım değil. Şimdi girişimci nedir? Yani gerçek bir girişimci nasıl olur ve girişimci nedir? Bunu alalım sizden.
Tabii ki. Girişimci böyle en basit tanımıyla aslında işletmeyi kuran ve de faaliyetleri yürüten kişi olarak tanımlayabiliyoruz.
Hı hı.
Ve girişimci dediğimizde başkalarının göremediği fırsatları gören ve bunu aslında iş fikrine dönüştüren bir kişi. Peki ne demek hani başkalarının göremediği fırsatları gören kişi?
Hı hı.
Bunu belki biraz açmakta yarar var.
Hı hı.
Örnek veriyorum mesela. Diyelim ki mermer bir taş bloğu düşünelim.
Hı hı.
İnsanlarımıza sorduk. İşte mermer taş bloğunu gösterdik. Dedik ki bu nedir? İnsanların çoğu, pek çoğu diyeyim, ne diyecektir? Mermer diyecektir.
Evet.
Girişimci kişiliğe sahip olan, girişimci ruha sahip olan insanlar ise orada belki bir heykeli görecektir veya bir balkon tasarımı, bir havuzu görebilecektir gibi farklı böyle yenilikleri ve yaratıcılığını kullanarak farklı bir şekilde analiz edebilecektir mesela bunu.
Hı hı hı.
Bunun da en güzel örneğini aslında şöyle verebilirim. Girişimci olan Mimar Sinan mermer bloğa bakmış ve Selimiye ve Süleymaniye'yi görmüş. Ve şaheserler ortaya çıkmış. Bence bunun en güzel, en efsane örneği bunu verebilirim açıkçası.
Örneği bu. Kesinlikle.
Girişimciye yönelik olarak.
Peki hocam şimdi çok güzel. Tabii online ortamda olunabildiği kadar en yüksek performans sergiliyorsunuz ama Girişimcilik Merkezi, Süleyman Demirel Üniversitesi Girişimcilik Merkezi eşittir öğrenci dediğimizde öğrencileri buraya geldiklerinde artık kampüs tam anlamıyla bir o eski havasına kavuştuğunda neler bekliyor?
Evet.
Girişimcilik Merkezi'nde neler yapılacak?
Neler yapılacak?
Evet.
Şahane.
Yani daha doğrusu şöyle sorayım önce. Neler yapıldı webinarlar haricinde? O projelerden biraz bahsedelim. Mesela ben girişimci ruha sahip bir öğrenciyim diyelim ki.
Tabii.
Bir de şunu da özellikle söylemek istiyorum. Bizim aklımıza hep girişimci deyince belki bir İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi geliyor. Belki işte yarışmalar deyince daha sayısal geliyor ama girişimci her bölümden olabilir, değil mi?
Aynen öyle, kesinlikle.
Peki ben bir öğrenciyim. Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencisiyim. Okula geldim ve girişimcilik ruhu var içimde. O merkezin içeri ne diye adım atabilirim ya da o merkezin bana sağlayacağı şeyler neler olur?
Harika. Şöyle diyelim ki girişimci ruha sahip öğrencilerimizi öncelikle biz üniversite ortak seçmeli girişimcilik dersimize yönlendiriyoruz.
Hı hı. Süper.
Üniversite ortak seçmeli dersimiz de bildiğiniz üzere tüm fakültedeki öğrencilerimizi kapsıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da sırf hani örnek veriyorum İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğrencilerine yönelik değil. Her fakülteden isteyen öğrencilerimiz bu dersimizi seçebilirler.
Çok iyi.
Bu ders kapsamında da ATOG projesi yürütüyoruz biz.
Hı hı.
ATOG'un açılımı da Ağ ve Teknoloji Odaklı Uygulamalı Girişimcilik Projesi.
Çok güzel. Hı
İlk olarak 2017 yılında Doktor Özgür Bolat hocamızın ekibiyle beraber ve yerelde ilk kez oyun tabanlı mentor destekli bir projemizdi. Onu devam ettiriyoruz. Dolayısıyla bu şekilde bir adım atmaları mümkün olabilir. Bunun dışında ATOG tabii bence ayrı bir bölümde ayrıca konuşalım diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki, kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü hani ATOG'la ilgili bahsedeceğim çok böyle güzel şeyler de var.
Ve şunu da söylemeliyim. ATOG eşittir bana göre bir öğrencinin bulabileceği en güzel fırsatlardan bir tanesi olduğunu ben gördüm.
Ne mutlu.
Buyurun hocam, devam edelim.
Şöyle gördüm. Bu bağlamda da teşekkür etmek de isterim sana. ATOG çalıştayında da çok güzel destekleriniz oldu. O yüzden de teşekkür etmek isterim.
Teşekkür ederim hocam. Çok teşekkürler hocam. Başka neler var ATOG haricinde?
ATOG'un dışında geçtiğimiz yıl University for Society girişimcilik maratonu düzenledik. Online olarak bir maratonumuzdu.
Hı hı.
Bu online girişimcilik maratonu için de inşallah bu 2021 yılında Mart veya Nisan ayı içerisinde de duyurularımıza başlayacağız inşallah. Girişimcilik maratonu yapacağız.
Hı hı.
Dolayısıyla öğrencilerimizi bu girişimcilik maratonuna katılmaya davet ediyoruz. Bunlar için de Speak Up yani söyleşilerimiz başladı. İlk olarak söyleşimizi de Erhan Bacaksız ile yaptık. Erhan Bacaksız da Türkiye'deki en büyük genç girişimci platformunun genel müdürü. Hani istiyorum ki ben böyle Speak Up veya söyleşileri yaptığımız insanlar da gençlerimize yönelik olsun.
Hı hı.
Onların ilgi çekeceği insanları davet edelim istiyorum. Onları da bizim University for Society üniversite temsilcilerimiz var, öğrencilerimiz.
Hı hı.
Onlar gerçekleştiriyor. YouTube kanalından takip edebilirler onları da. Speak Up'larımız olacak. Artı bir de girişimcilik maratonumuz olacak. Bunun dışında yıllardır yaptığımız yine ANSİAD'la iş fikri yarışmalarımız var. ANSİAD iş fikri yarışmalarına başvurularda bulunabilirler. Onun da Aralık ayı içerisinde gerçekleştiriyoruz. Bu konuda da üniversitemizin müthiş bir başarıları var. Onu da söylemeden edemem yani.
Hı hı.
Özellikle Akdeniz Üniversitesi, Süleyman Demirel Üniversitesi, Antalya Bilim Üniversitesi, Alanya Keykubat Üniversitesi, Burdur Mehmet Akif Üniversitesi gibi bölgedeki üniversiteler aslında yarışıyor bu ANSİAD'ın iş fikri yarışmasında.
Evet.
Bu bağlamda da üniversitemiz öğrencileri hem gerek birincilik, ikincilik ödülleri pek çok pek çok aldılar.
Hı hı.
Dolayısıyla da bizleri gururla orada temsil ediyorlar. Yani üniversitemiz öğrencileri aslında müthiş bir girişimcilik potansiyelleri var. Bunu da buradan belirtmek isterim.
Ne kadar güzel. Aslında sadece okul değil, yani sadece teorik değil, girişimcilik alanında hayata hazırlanmak, belki bir iş sahibi olmak, belki çok büyük projelerle başka yerlere açılmak hakikaten efsane. Şimdi hocam ben böyle başladığım zaman normalde her şeyi konuşmak istiyorum. ATOG'u, onu bunu falan ama biraz da merak ettirelim açıkçası. Bunu da istiyorum.
Tabii.
Şimdi biz tabii ki böyle çok kısa kısa videolarla elbette belki girişimci oluşturamayız ama yine de biz bizi izleyen herkesi girişimci adayı olarak kabul ettiğimiz için normalde dedik ki bu programın sonlarında hep böyle girişimcilikle alakalı bir kelime söyleyelim.
Evet.
Bakalım insanlar ne diyecek diye.
Aa, harika.
İlk bölümümüze özelde aslında herkesin bildiği ama farklı bildiği bir soruyu sormuştuk. Sorumuz unicorn'du.
Oo.
Unicorn nedir dedik.
Evet.
Onu sormuştuk. Önce onun röportajını, ardından da unicorn aslında nedir? Nilay hocamızdan bunu alalım ama ondan önce şunu sormak istiyorum. Hocam nasıldı ilk bölüm?
Beğendiniz mi? Yani hoşunuza gitti mi? Herkesin önünde alayım da bu soruyu.
Harikaydı. Müthişti.
<laughs>
Tek kelimeyle yani. Şahaneydi.
Çok teşekkür ederim.
Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Çok sağ olun hocam.
Çok çok iyiydi.
Benim de gerçekten zorlanmadığım konuklardan bir tanesi oldunuz. O yüzden çok teşekkür ederim.
Harika.
O zaman her hafta buluşacağız sizinle burada.
Ben teşekkür ederim.
Farklı farklı konular konuşacağız.
Harika, şahane olur. Müthiş.
Haftaya ATOG'la başlayalım mı hocam?
Yalnız bir şey eklemek isteyebilir miyim süremiz varsa?
Buyurun. Tabii ki.
Ben GİMER'de ekibime teşekkür etmek istiyorum. Lütfen yani.
Evet, tabii ki. <laughs> Şey yapalım hocam.
Onlarsız mümkün değil, olamaz.
İlk bölümün azizliği. O yüzden şimdi söyleyin ya da az solistleri en son söyleyelim.
Peki. Tamam.
Buyurun hocam.
Çünkü onlara teşekkür etmeden olmayacak.
Tabii ki.
Başta SDÜ GİMER ekibimizde 4 kıymetli yönetim kurulu üyesi hocalarımız var. Ayrıca bir öğretim görevlimiz Nilay hocamız bizlerle birlikte.
Hı hı.
Ve de şu anda da 2 tane part-time öğrencimiz var. Nilay hocamızla daha önceden ben SDTTO'dan beridir çalışıyordum. Şimdi artık GİMER bünyemizle beraber inanılmaz çalışkan, pırıl pırıl genç, başarılı böyle bir akademisyen.
Hı hı.
Dolayısıyla onunla beraber çalışmaktan inanılmaz mutluyum. Zaten röportajımızda da zaten kendisiyle tanışmış olacaklar.
Görecekler.
Aynen. Çok enerjik, harika.
Hı hı.
Bahsedebilirim başarılı bir akademisyen olduğunu.
Hı hı.
Bunun dışında Berfin ile beraberiz. Berfin part-time öğrencimiz. O da bizim University for Society üniversite temsilcimiz.
Hı hı.
Ayrıca da üniversitemizin kalite çalışmaları kapsamında anket raporlarımızla da ilgileniyor.
Hı hı.
Ben inanıyorum ki ileride de başarılı bir akademisyen olarak kendisini göreceğiz diye düşünüyorum. Bir de Serhat'la beraber çalışıyoruz. Sevgili Serhat da bizim sosyal medyadaki yüzümüz aslında. Onun da çok böyle ilgi çekici, farklı güzel videoları var.
Hı hı.
Onları da yine takip etmek isteyenler olursa bizleri sosyal medyadan, SDÜ GİMER sosyal medyamızdan takip edebilirler.
Hemen şu aşağıya hem yazalım hem de açıklama bölümüne de yapalım ki oralardan da ulaşabilirsiniz.
Kesinlikle. Aynen. Onun öncesinde tabii yine bir ekibimiz daha vardı.
Ben bir de şeyi de söylemek. Buyurun hocam, tabii ki. Hı hı.
Sevgili Salim, sevgili Gizem ve Tayfun. Hani GİMER kurulmadan önce aslında onlarla beraber de bir hayalimizdi bizim.
Evet.
Dolayısıyla onlara teşekkür etmek isterim. Tabii ki de en büyük teşekkürü başta rektör hocama, üst yönetimimize ve yönetim kuruluna teşekkür etmek isterim.
Tabii ki.
Çünkü gerçekten ne kadar böyle güzel işler yapıyor olsanız da üst yönetimin desteği olmadan çok çok güç yani bunları yapabilmek.
Tabii.
Dolayısıyla onlara da buradan tekrar teşekkür etmek isterim bizlere güvendiği için.
Kesinlikle biz de çok teşekkür edelim. AkademiX TV ailesi olarak da teşekkür edelim. Başta rektör hocamız olmak üzere öğrencilere böyle potansiyelli bir yer kazandırmaları gerçekten, işte diyorum ya, bu üniversitenin farkı her zaman burada. Hocam şeyi de soracağım, sonra hemen kapatacağım. Vakti de çok şey yapmak istemiyorum. Aynı zamanda akademik bu çalışmalar, performanslar, bunları da siz inceliyorsunuz ve oluşturuyorsunuz değil mi?
Evet, doğru. Doğru.
Yani çok da önemli bir yerden geçiyor aslında. <laughs> Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Harikaydı.
Şimdi kapanışı ben yapmayı isterdim ama Nilay hocamıza aktaracağız. Bakın unicorn için kişiler neler söylemiş. Peki unicorn'un gerçek girişimcilikteki gerçek manası ne? Görüşmek üzere, ilk bölümden bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, Girişimcilik Merkezi'nden Nilay ben. Her hafta İşim Girişim'de yeni terimler öğreneceğiz. İlk haftamızın kelimesi unicorn. Bakalım unicorn'la ilgili kimler neler biliyor?
AkademiX TV'ye hoş geldiniz. İşim Girişim'in bu bölümünde sokağa çıktık ve sokağın nabzını tuttuk. Sokaktan geçen insanlara unicorn nedir diye sorduk. Gelin bakalım ne cevap vermişler.
Unicorn bu bulutların üstünde tek boynuzlu bir şey var ya, at galiba. Tay ya da at, öyle bir şey yani, boynuzlu.
Tek boynuzlu at.
Sizin bir fikriniz var mı?
Gökkuşağı renkleri. Benim bildiğim ama yani gökkuşağı renkleri olan <laughs> tek boynuzu ve kuyruğu olan bir at.
Mitolojik olmayan hayal ürünü bir canlı.
Mitolojik bir varlık, hatta kanı içildiğinde insana ölümsüzlük bahşedildiğine dair de bir söylentisi var.
Unicorn tek boynuzlu mitolojik bir yaratık diyelim.
Evet, tek boynuzlu mitolojik bir yaratık ve eğer onları öldürürsek üstümüze bir lanet olacağı söyleniyor.
<laughs> Tek boynuzlu at. Mitolojik bir hayvan.
Tek boynuzlu at.
<laughs> Yani çizgi filmlerde olan tek boynuzlu at.
Tek boynuzlu at.
Valla Unicorn ilk bu Çılgın Hırsızları izliyordum. Tamam mı? Orada küçük bir çocuk var. Unicorn diye böyle ilk sevindi. Tamam mı? Sordum kendime ondan sonra bu ne? Ve bunu inanır mısın 16-17 yaşında öğrenmiştim Unicorn'un ne olduğunu. Ya oradan bir merak sardı. Baktım hakikaten değişik bir şeymiş. Atın boynuzu olduğunu ve uçabildiğini görünce şaşırdım yani. Ama hayali güzel bir karakter yani çocuklar için.
AkademiX TV'de İşim Girişim'in bu bölümünde sokaktaydık. Sokaktan geçen insanlara unicorn nedir diye sorduk ve çok eğlenceli yanıtlar aldık. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Görüldüğü gibi unicorn'u herkes tek boynuzlu at sanıyor. Ama tek anlamı bu değil. Bir şirket düşünün. Değeri 1 milyar dolar ve üstünde. İşte buna unicorn denir. Aklınıza o büyük şirketler geldi değil mi? Peki Türkiye'de unicorn var mı? Türkiye'de 2020'ye kadar maalesef unicorn şirketimiz yoktu. Ta ki Peak Games bu unvanı alana kadar. Dileriz Türk girişimciler bu unvanı kısa sürede alır. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.